Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda CORSA D aracımızın e, kalorifer iç fanından ses geliyordu. Bunu ne yapabiliriz diye, yağsız kalmıştır diye düşüncesiyle onu söktüm. Şimdi üstte iki vidası var. Onu söküyoruz. Ben şimdi bu yağlama işlemini yaptım ama tekrar siz de görün diye tekrardan yapıyorum. Söküyorum. Bunu kendimize doğru fanı çektiğimizde çıkıyor zaten. Şu şekilde. Şurada dönen bölüm bura. Buraya ben biraz önce sıvı gresten sıktım. Sonra o hareket ettirip çevirdikten sonra da biraz da gres döktüm. Gres sürdüm. Bu gres üstten de bir kapak varmış. Sürülebiliyor ama yani tam arasına girmediği için çubuk ben bu şekilde söküp yaptım. Oradan sonra bunu biraz çevirdim. İçinde biraz temizledim. Çok kirliydi. Çok az da üst bölümden sıvı gres döktüm. Bunu da bu şekilde çevirerek gresi yemesini sağladım. Oradan sonra tekrar montajımızı aynı şekilde yapıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer ki kanalımızı, videolarımızı beğeniyorsanız destek amaçlı abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.